Bugün sizlerle birlikte güncelleme gelmiş. Minecraft oynayacağız bugün. Çok az. Neyse. Arkadaşlar bugün on dakikalık bir video çekeceğim. Yarın da e, şey döner efsanesi ya da bugün de çekebilirim. Şimdi arkadaşlar aynı anda yarım saatimi üç tane video ile geçirebilirim yani. üç tane video çekebilirim. Saat kaç aga? Tamam iyi. Saat dokuz. Değil mi lan? sekiz sekiz saat. Ya ben saat sekiz daha dört saat varmış. Abi obsidyen elmas kazmayla çıkarılıyor da servet yani demir kazmada bir büyü olsa. Ha aga servet olsa verir bence. Arkadaşlar şimdi size bir kılıç modu tanıtacağım oğlum. Bir dakikada oyuna girdi ya. Şimdi bir tane kılıç modu yükledim oyuna. Evet. Bir sürü atak damage'ları var. Bir sürü hasarları var. Saldırı hasarları var. Neredeydi o kılıç abi? Şu kılıç şu. Ha şu. Arkadaşlar bakın. Hem çabukluk veriyor hem yenilenme veriyor. Siz görmüyorsunuz ama hız yani hız veriyor. Ya bu kılıç çok iyi. Bugün sizlerle birlikte bu oyun yani bu modda oyunu bitireceğiz. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Hata çubuğu nasıl alınıyordu? Error stigma. Debug mu? Dur lan. S kendimiz. Debug. Bariyer var. Banner ne lan? Ha. Error. Error. Dur bir stick desem. Stick. Yok hata çubuğu yok aga. Neyse ben bir game mode bire geçeyim. Game mode Game mode sıfır. Baş. <sighs> Tamam. Başladık. Ne? Oğlum her şeyin içine sıçmış Mojang ya. Mojang ya. Öf, şunları kaç saat daha çıkacağım ben. Kır aga. Kır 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 kır. Çöl var, tapınak, tempo bulma şansımız var. Yani yüzde yirmi altı olsa bile. Abi elle niye kırıyorum ki? Çevir çevir. Arkadaşlar bir oturumda açabilsem vallahi oynardım yani arkadaşlarıma. Arkadaşlarımla. Yemek de lazım, o da var bak. Bir bok yok anasını. Koyun koyun. Vuramıyorum ki. Oyun kasıyor. Lan oğlum ben de. Abi bak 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 oyun kasıyor, gördün mü abi? Şurada bakır var, demir olan kömür var mı? Bizik bir kömür yeter aga. Abi bir kömür verin ya. Başka yerde oğlum madene gidiyorum, her yerde kömür var. Şimdi kömür yok ya. dört dakika olmuş burada. Bu arada üç bölüm bölüm yapacağım. Ananı ooo. Şu buraya girmek. Fırın da lazım. sekiz tane yeter. Şimdi hızlıca arkadaşlar sıkılmayın diye de hızlı olacağım. Şunları kömür ya da başka bir şey niyetine kullanacağım. Abi al şunu, odamdayım diyor oyun kasıyor ya da telefonum şarjda lan. Çevir şunları bak, oyun kasıyor abi, bu ne? Lan. Abi bu nasıl çöl? Hop. Olmadı, üç yüz altmış dönecektim, öyle atlayacağım. Oo, burada şey yok.
Hazine var mıdır dedim. Lan! Abi bir batık gemi bulayım ya. Ben niye uğraşıyorum? Bir tekne yapayım. Lan tekne. Allah'ım tekneye koymuyorum ha. Şu biyom bayağı iyi. De şey bile olabilir ha. Kral. Şöyle hiç acıkmadım. Şu ağaçları kullanırız. Yani villager, ay pillager şeylerinde oluyor. Kulelerde oluyor. Topla çok zaten. Lan. Oğlum bak kaçmayın. Oyun niye kasıyorsun ya? Ben bir de niye koşamıyorum? Lan koşsana şuna. Abi sanki yemin ediyorum tekne sürmeyi bilmiyorum. Öyle hissediyorum. Ama mantar ağacı alsam mı lan? Yok almayacağım. Tekne süremiyorum vallahi. Uf, çimen bana jumpscare attı. Lan. Dolandırıldık. Ben şimdi burada bir de kaybolacağım değil mi? Ha? Şu an burada bir de kaybolacağım. Oh.
Uf. Ya oğlum bu o videonun çekildiği yer değil mi lan? Oğlum demirim olsaydı clutch atardım ya. Ananı satayım. Ya bir demir ver Allah'ını seviyorsan. Üç tane demir. Kova yapacağım, kova. Çıkaracağım, demir yok. Oğlum demir ver ya. Başka zaman madene giriyorum. on dokuz tane aynı anda demir çıkıyor. Şimdi geliyorum, demir yok. Şurada mı? Ananı sik. Arkadaşlar ben yine kasılacağım. Creeper patladı ya. Arkadaşlar ben yine kasılıp geliyorum. Bekleyin.